Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Dünya Sağlık Günü'nü kutlayacağız. yedi on üç Nisan Dünya Sağlık Günü'dür. Peki size bir soru soruyorum. Sağlık ne demektir? Biraz düşünelim. Evet, sağlık bizim bedenimizin sağlıklı olması anlamına gelmektedir. Doğru bir beslenme, doğru uyku düzeni ve doğru yiyecekleri yiyebilmektir. Dişlerimizin bakımı, bedenimizin temizliği anlamına gelmektedir. Mesela sebzeleri ve e, kuru baklagilleri düzenli olarak yemeliyiz. Bunun yanında balığı yemeyi ve eti yemeyi unutmamalıyız. Daha sonradan ise dişlerimizi fırçalayıp aynı şekilde düzenli olarak duşumuzu almamız anlamına gelmektedir. Bizi güçlü yapabilmesi için. Vücudumuzu sağlıklı tutarsak hiçbir şekilde hastalanmayacağımızı sizler de bunu biliyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber bu e, bir deney yapacağız sizlerle beraber. Doğru el yıkamanın e, doğru el yıkama şekillerini göstereceğim size. Eğer ellerimizi diyelim ki gittik dışarıda oyun oynadık. Daha sonra eve geldik. Ama ellerimizi girip banyoda köpük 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 bol suyla yıkamadık. Peki ne olur? Daha sonradan da elimizi ağzımıza götürdük. Dışarıdaki mikroplar ne olur? İçimize girer. Peki içimize girdiği zaman beden temizliğimiz tamamlanmış olur mu? Ellerimiz kirli. Bu sefer bedenimiz temiz olmamış olacak değil mi? Bu yüzden de ellerimizi bol suyla ve sık sık yıkamayı unutmuyoruz. Şimdi düşünelim ki bu kırmızı boya bizim sabunumuz arkadaşlar. Siz bunu yaparken evde eldiven kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi sabunu önce avucuma basmadan önce ellerimi güzelce suyla ıslatıyorum ve daha sonra da elimin içine sabunumu alıyorum. Sonra suyun altında değil, suyun dışında ellerimi sabunluyorum. Şimdi bunu yaptığımda yeterli oldu mu sizce? Değil mi? İçi için gayet yeterli. İçi sabunlu oldu. Peki dışı? Peki parmaklarımın arası? Bence yeterli değil. Daha yapmam gerekiyor. Biraz daha sabuna ihtiyacım var. Bunu da üstüne koyuyorum. Evet, bakalım. Her yerini güzelce yapmaya devam ediyorum. Parmak aralarımı, elimin üstünü, şu şekilde elimin üstünü de yapıyorum. E, baş parmaklarım, onlar olmadı. Onları da güzelce sabunluyorum. Evet, parmak aralarımı da sabunluyorum. Evet, tırnaklarımın içini. Evet, her yer sabun oldu bence. Sizce? Bence oldu. Şimdi sizler de annenizle birlikte bu deneyi bir eldiven kullanarak yapabilirsiniz.
Arkadaşlar, bir eldiven kullanarak bu etkinliği yapabilirsiniz. Çünkü boyanın elden çıkması biraz zor oluyor. Evet, her yerini güzelce sabunladım. Bütün mikroplar artık ne yapmak için hazırlanıyor? Suyu açıp lavabonun deliğinden gitmek için hazırlanıyor. Ve ellerimiz mikroplardan kurtuluyor. Daha sonradan ne oluyor? Elimizi ağzımıza götürdüğümüz zaman mikroplar bedenimize girip bizi hasta etmemiş oluyor ve beden sağlığımızı korumuş oluyoruz. Dünya Sağlık Günü'nün önemini anlamış oluyoruz. Ve sizlerle şimdi küçük bir e, sanat etkinliği yapacağız. Siz bu sanat etkinliğini çok seviyorsunuz ve okulda da sürekli yapıyoruz zaten bu sanat etkinliğini. Şimdi yarım iki tane çay bardağına ihtiyacımız var. İkisinin içerisinde yarım su dolduruyoruz ve içine birazcık bulaşık deterjanı koyuyoruz. Daha sonradan da istediğiniz renkle e, renklendiriyoruz. İki renk kullanacağım ben. Birini mavi. Mavi yapıyorum. Köpüğünün üstüne de biraz koyuyorum. Boya. Sonra fırçamı yıkıyorum. Maviye hangi renk yakışır başka? Bence sarı. Ya da turuncu kullanalım. Turuncu kullanıyoruz. Turuncuyla da yapıyorum. Köpük. Ellerimizi bol bol köpürtüyoruz. Şimdi de bardağımızın içerisindeki sularımızı bol bol köpürtüyoruz. Ama nasıl köpürteceğiz? Pipetle üfleyerek bu çalışmayı okulda çok zevkli bir şekilde tamamlıyoruz. Ama bu sefer sanat etkinliğine çeviriyoruz. Evet, boyamızı kapatabiliriz. Şimdi üflüyorum. Ve daha sonradan üflediğim kısma A dört kağıdını çay bardağının üstüne bastırıyorum. Ve çekiyorum. Diğerine geçiyorum. Köpürdü, bardaktan köpük çıktı. Ve diğerini basıp çekiyorum. Ve şimdi bunu bir çiçeğe çevireceğim. Sizler isterseniz farklı şekilde çalışabilirsiniz. Farklı renkler kullanıp ebru sanatı gibi de düşünebilirsiniz. Benim tercihim çiçeğe çevirmek oldu. Evet. Küçük de bir yaprak iki yanına, bir buraya, bir de bu yanına.
Yapraklarımızın damarları vardı değil mi? Onları da yaptık. Evet. Evet arkadaşlar, fotoğraf ve videolarınızı bekliyorum. Instagram hesabına bizleri etiketlemeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.